Dostlar selam. Ben Ali Osman Suiçmez. Uzun süredir öğrencilerim edebiyat alanında podcast yapmamı istiyor. Önemli özelliklerin vurgulandığı bir edebiyat yayını. Hazırsanız başlayalım. Bugünkü konumuz Servetifünun Edebiyatı, yani diğer ismiyle Edebiyat-ı Cedide. Türk Edebiyatı'nda yenilik getirmek amacıyla 1896 ile 1901 yılları arasında Servetifünun dergisi etrafında toplanan sanatçıların oluşturduğu bir edebi hareket. Fenlerin zenginliği anlamına geliyor bu hareket aslına bakarsan. Servetifünun dergisiyle çıkıyor. Bu akımı yenilikçi edebiyat anlamında, yeni edebiyat anlamına gelen Edebiyat-ı Cedide ismiyle de tanımlıyoruz. Bu Servetifünun edebiyatı aslında Tanzimat'tan başlayan yenilik anlayışının bir evresi, bir devamı olarak düşünebilirsiniz. Bu arkadaşlar Çağdaş Parnas diye bir dergi var. Bu derginin etrafında doluşan bir manifesto ile ortaya çıkan bir edebi topluluk benzeri yönleri var. Kim var burada? Recaizade yönlendiriyor ama Recaizade biliyorsunuz Tanzimat 2. dönemde. Cenap Şahabettin, Tevfik Fikret, Mehmet Rauf, Halit Ziya Uşaklıgil, Hüseyin Cahit Yalçın, Celal Sahir Erozan, Ahmet Hikmet Müftüoğlu, Ali Ekrem Bolayır ve Hüseyin Suat Yalçın gibi isimler var burada. Peki bu Servetifünun edebiyatı nasıl oluştu diye sorarsanız, Tanzimat sonrası divan edebiyatında eski, batı tarzı edebiyata ise yeni denmiş. Yani bir eski edebiyat bir de yeni edebiyat denmiş. İki farklı edebiyat var. Bu aslına bakarsan eski yeni tartışması diye de anılabilir. Recaizade Mahmut Ekrem'in öğrencisi olan Hasan Asaf adlı bir genç var. Bu bir dergide bir şiir yayımlıyor. Şiirin sonunda ise mukabbes bir de abes ifadeleri var, geçiyor. Yani bu beyitlerde mukabbes ve abes sözcükleri arasında kafiye oluşturmaya çalışıyor. Çünkü eski şiire göre kafiye ancak seslerin aynı harfler üzerine yazılması gerekiyle oluşuyor. Oysa mukabbes sözcüğünde S harfi dediğimiz, yani sin harfiyle yazılan bir S var Arap alfabesinde. Bir de diğerde peltek S diye bir harf var. Biri S ile biterken biri S ile bitiyordu. Şimdi bu abes muktabes tartışması buradan geliyor aslına bakarsan. Kafiye göz için mi kulak için mi? Abimiz diyor ki hayır bu şekilde yazılabilir, bir sorun yok diyor. Ama eskiciler diyor ki, yani eski edebiyat savunucuları, hayır kafiyeyi bu şekilde yönlendiremezsiniz. Aynı harf olması gerekiyor diyor. İşte burada bir tartışma, bir atışma meydana geliyor. İşte bu atışmaya biz daha sonra Recaizade ve Muallim Naci'nin yapmış olduğu zemzeme ve demdeme atışması diye adlandırıyoruz. Bunların etrafında gelişen kişiler ise Servetifünun topluluğunu ortaya çıkartıyor. Dergi o sıralarda aslına bakarsan 1891 yıllarına tekabül ediyor. Ahmet İhsan Tokgöz tarafından çıkarılan bir bilim ve teknoloji dergisi.
Recaizade eski yene karşı bir sistematik mücadele etmek için, ki kendisi düzgün bir yayın çıkartabilecek bir gazetesi yok. Muallim Naci'nin ama kayınpederinin gazetesi var, Ahmet Mithat Efendi'nin, oradan çıkartabiliyor. Öğrencisi haliyle ondan sonra Ahmet İhsan'a gidiyor. Onu bir edebiyat dergisine dönüştürme noktasında ikna ediyor ve kendisinin Mektebi Sultani'den, yani Galatasaray Lisesi'nden öğrencisi olan Tevfik Fikret'in baş yazarlığa getirerek bu edebiyatın aslında 256. sayıdan itibaren çıkan, çünkü öncesinde bir dergi, çok uzun süren bir dergi, ondan sonra edebiyat dergisi olmaya başlıyor. Tabi o sırada haliyle birçok etrafta dergiler var. Onların hepsini yazarlığını bir araya getirip bir dergi, yani Servet-i Fünun dergisi etrafından toplanıyor. Haliyle böylece bu sanatçılar Servet-i Fünun edebiyattan edebiyat hareketine katılarak yeni bir edebiyatın başlangıcını yapıyorlar. Dergi kısa zamanda hem şekil olarak hem duyuş olarak hem de hayaller bakımından Batı tarzı şiirler, hikayeler, romanlarla dolmaya başlıyor. Türk şiirinde Fransız şiirlerinin yeni bir yeri olarak karşımıza geliyor. O yüzden de çokça önemlidir. Sözcüklerde daha önce kullanılmayan Farsça ve Arapça kelimeler bulunuyor. Böylece konuşma dilinden iyice de uzaklaşıyor. Ondan sonra söyleriz zaten de. Yani bizim şeyimiz bu. Peki nasıl dağılıyor böyle büyük bir topluluk? 1896 yılına geldiği zaman Servet-i Fünun sanatçıları kendi aralarında biraz anlaşmazlık yaşıyorlar. İçinden gelmeye başlayan bu çıtırtı Ali Ekrem Bolayır'ın Şiirimiz adlı eleştirisiyle çok böyle ayyuka çıkıyor. Ondan sonra da bizim 1901 yılına geldiğimizde Ahmet İhsan'la Tevfik Fikret arasında anlaşmazlık çıkıyor ve Tevfik Fikret dergiden ayrılıyor. Bunun üzerine Yazı İşleri Müdürlüğü'ne Hüseyin Cahit Yalçın getiriliyor. Hüseyin Cahit Yalçın da Fransız İhtilalini anlatan Edebiyat ve Hukuk adlı bir eseri, ki bu çeviri eser, Servet-i Fünun'da yayınlayınca Kral Abdülhamit de diyor ki sizin hayırdır ya böyle Fransız İhtilali falan yazıyorsunuz. Ben bu dergiyi bir kapatayım diyor. Hüseyin Cahit Yalçın'ı sürgüne yolluyor. Dergiyi kapatıyor. Sonra 1901 yılının sonunda tekrar başlıyor ama artık tabii ne edebiyatçılar eski edebiyatçı, ne dergi eski dergi olabiliyor. Ondan sonra da dağılıyor gidiyor. Yani oluşumu böyle. Peki Servet-i Fünun edebiyatının genel özelliklerini, onlara bahsedelim biraz. Halktan ve toplumsal gerçeklerden kopuk bir edebiyat. En başta onu söyleyebiliriz. Yani bir üst sınıf edebiyatı diye düşünebilirsiniz bunu. Sanat sanat içindir anlayışı benimseniyor. Fransız edebiyatı örnek alınıyor. Haliyle Fransız yazar ve şiirlerden etkileniyor. Şiirlerimizde sembolizm, parnasizm, romanda ise realizm ve naturalizm etkisini görüyoruz. Batı tarzda eserler vermede Tanzimat edebiyatından daha başarılı olduğunu görüyoruz. Devrin siyasi şartlarından dolayı da toplumsal konulara biz yer vermiyoruz. Toplumsal şartlar yok. Pardon, toplumsal şartlar dolayısıyla toplumsal konular yok. Tanzimat döneminde ele alınan vatan, millet, hak, hürriyet gibi konular Servet-i Fünun döneminde aşk, üzüntü, mutluluk, doğa güzelliği gibi konulara bırakıyor yerini. Gerçeklerden kaçış, karamsarlık, melankoli gibi kısımlar var. Romanda genel itibariyle konumuz İstanbul'da geçiyor. Hikayede biraz daha Anadolu'ya çıksak da romanda hep İstanbul. İstanbul'un da hatta daha çok Boğaziçi dediğimiz sahil kısmını anlatıyorlar bunlar. Şiirde konu bütünlüğü sağlanıyor. Dil oldukça ağır. Aruz ölçüsüne devam ediyoruz. Her şey artık şiirin konusu olabiliyor. Hatırlarsan Tanzimat 2. dönemde demiştim ki güzel olan her şey şiirin konusu olabilir. Burada ise her şey şiirin konusu olabilire geçtik. Nazımı nesre yani şiiri düz yazıya biraz olsun yakınlaştırdığımı söyleyebiliyoruz. Serbest müstezatı geliştiriyoruz. Batıdan alınan yeni nazım biçimlerini de burada kullanıyoruz. Hem doğudan hem batıdan, yani bunu söylemek istiyorum aslına bakarsanız. Ne var peki? Şiirle başlayalım biz öncelikle. Şiir konu ve biçim yönüyle büyük yenilikler olmuş bir yer. Parnasizm ve sembolizmin etkisiyle resim ve musiki giriyor. Ritim, ses, kafiye çokça önem kazanıyor. Aşk, doğa gibi bilimsel konular genel itibariyle anlatılıyor. Söylediğim gibi güzel olan her şey şiirin konusu olabilirden her şey şiirin konusu olabilire geçiyoruz. Aruz vezni Türkçe'ye uydurmaya çalışılıyor. Biraz daha aruz kalıplarını konuya göre seçiyoruz. Bir şiirde birden fazla aruz kalıbı kullanıyoruz. Bu da önemlilerden. Sone, terzerima, triyole, balat gibi batıdan alınan türler gelmişken müstezat da serbest müstezat halini alıyor. Yani hem batıda hem de doğuda yenilikler var. Arapça ve Farsça'da kullanılan nadir kelimeleri böyle sözlüklerden seçip seçip şiire koyuyorlar. Normalde konu belirlersin, konuya uygun şiir yazarsın. Ama bunlar kelime belirliyor, kelimeye uygun şiir yazıyorlar gibi düşünebilirsiniz. İlk kez saati semen fam gibi, beyaz titreyiş gibi yeni tamlamalar ve imgeler kullanılıyor. Ağır bir dil, süslü bir dil geliyor. Nazım biraz daha nesre yakınlaştırılıyor. Hatta ilk kez burada manzum hikaye türüne Tevfik Fikret'le başlıyoruz biz. Kafiye göz için değil kulak için olduğu ilkesi benimseniyor. Kafiye göz için değil kulak için ilkesi benimseniyor. Divan nazım biçimi terk ediliyor artık haliyle. Kullanılsa da çok fazla bağlı kalınmıyor buna. Şiirde bütün güzelliği ön plana geliyor. Ah, of, hey gibi böyle üzüntülü ifadeler kullanıyoruz şiirde. Betimlemeye çok yer veriyoruz, yine burada karşımıza geliyor. Tabiat manzaraları çok önemli burada. Kim var demiştik, hatırlayın. Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin en önemlilerinden. Bunun haricinde Süleyman Nazif'i de alabilirsiniz ve diğerleri diyeceğiz aslına bakarsınız. Roman ve hikaye geldiğimizde ise romanda da yine tıpkı şiirde olduğu gibi sanat sanat içinden anlayışı benimseniyor. Yazarlar romanlarda hikayenin akışına müdahale etme işini bırakıyorlar. Tanzimat'ta öyle bir şey var diye burada öyle bir şey yok. Realizm ve naturalizm akımının etkisinde kalıyor. Daha gözleme dayalı nesnel bir edebiyat oluşturmaya çalışıyor. Ama yüksek zümreden aydın kişiler seçiliyor. Sosyal hayattan uzak konular tercih ediliyor genel itibariyle. Hikayelerde olaylardan ziyade daha çok kişilere ve kişilerin ruhsal durumlarına yer veriliyor. Psikolojik tahlilleri var. Genel itibariyle ev içi yaşamlar anlatılıyor. Gerçeklerden kaçış biraz daha böyle anlatılan konular. Konu dışı bilgilere çok fazla yer vermiyoruz. Gereksiz betimlemeler çok fazla kullanmıyoruz. Bu yönüyle de daha iyi olduğunu söyleyebiliriz ama cümlelerimiz çok uzun. Yani Fransız cümle yapısıyla böyle V bağlaçlarını bağlaya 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 çok uzun cümleler kullandığımızı biliyoruz. Kadın kahramanlar erkek kahramanlar kadar yine önem kazanmaya başlıyor romanlarda. Çünkü daha çok erkek ağırlıklıydı. Şimdi kadına da biraz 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 yer veriyoruz. Hatta erkekle kadın eşit hale geliyor diyebiliriz burada. Tanzimat romancılığında cariye, halayık gibi tipler karşımıza çıkan kadın bu dönemde artık gerçeğe yakın çiziliyor. Bu da önemli. Tanzimat'ta kadın olsa da daha çok cariye. Ama burada hayır, öyle değil. Gerçekten var olan bir kadın tiplemesinden bahsediyoruz. Yine hikaye ve romanlarda hayal kırıklığı, üzüntü, hastalıklı duygular, başarısızlıklar çokça karşımıza geliyor. Biraz daha böyle hayali yapmacık konular anlatıldığını düşünebiliriz. Hikayede biraz daha halkın sorunlarına yer veriyoruz. Romanda vermesek de hikayede verebiliyoruz. Halit Ziya, Mehmet Rauf burada önemli isimlerden ama Hüseyin Cahit ve Saffet Ziya'yı da alabiliriz. Ama sizin bilmeniz gereken Halit Ziya ve Mehmet Rauf diyebiliriz aslına bakarsanız. Tiyatro çok fazla önem arz edemiyor maalesef dönemin şartlarından dolayı. Yani biraz daha sönük kalıyor diyebiliriz. Belki Meşrutiyet'in ilanından sonra biraz daha böyle ilgilenilse de ön planda değil tiyatro, böyle söyleyebiliriz. Yine öğretici metinler de aynı şekilde çok fazla kullandıklarından değil ama burada tenkit biraz daha ön planda diyebiliriz. Uzatmayalım. Uzun uzun söyledik aslında Servet-i Fünun'un genel özelliklerini. Peki sanatçılar burada söyleyeceklerimiz kim? Tevfik Fikret, Cenap Şahabettin, Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Hüseyin Cahit Yalçın ve ondan sonrakiler de diğerleri olacak. Bunlar önemli isimlerimiz. Tevfik Fikret buradaki en önemli sanatçımız olarak karşımıza gelecek şiirde. Yani şiirde Tevfik ve Cenap, romanda Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf, bunlar önemli insanlar olacak. Biz Tevfik Fikret'le başlayalım. Şiire Muallim Naci etkisiyle başlıyor. Servet-i Fünun döneminde sanat için sanat anlayışı benimserken grup dağıldıktan sonra toplum için sanat anlayışına geçiyor. Servet-i Fünun yıllarında daha ılımlı, daha yumuşak bir üslupla şiirler yazıyor. Ve topluluk dağıldıktan sonra inziva günlerinde biraz daha böyle sert, yüksek perdeden siyasi siyasi şiirler yazdığını biliyoruz. Bunun biz ilk örneğini aslında Sis'te görüyoruz. Biliyorsunuz Sis'te İstanbul'u çok kötü bir şekilde resmetmişti. Hatta ne demişti? Bir hayat kadına benzetmişti. Hatta Yahya Kemal Beyatlı bunun üzerine Sis'te söyleyişi yazdığını biliyoruz biz. Üslubu da genel itibariyle böyle. Şermin hariç. Şermin'i bir kenarda tutacağız zaten. Onu biraz sonra söyleriz. Şiirlerinde güzel bir nesir yapısı var. Yani güzel yenilikler yaptığını biliyoruz. Aruzu Türkçe'ye başarılı şekilde uygulayanlardan, şiiri düz yazıya başarılı şekilde kaynaştıranlardan bir sanatçı. Beyit ve mısra bütünlerini kırıyor. Alt dizelere, alt Dizilere anlam yöneltme açısından önemli. Bunu anjambman diyorduk biz hatırlarsanız. Şiirin anlamının alt dizlere kırılması. Bu var. Yine manzum hikayeciliğin Türk Edebiyatı'nda Mehmet Akif Ersoy ile birlikte iki önemli ismi. Ramazan Sadakası, Hasta Çocuk, Balıkçılar ve Nesrin gibi önemli manzum hikayeleri olduğunu biliyoruz. Burada bizim için önemli. Türk şiirinde insan, bilim, fen ve teknik sevgi aslına bakarsan Tevfik Fikret'te gelişmiştir diyebiliriz yani. Bu yönüyle önemli bizim için. Parnasizmden etkilendiğini biliyoruz. Şiirlerinde noktalama işaretlerini sıkça kullanan, biçim mükemmelliğini arayan bir sanatçı. Çocuklar için yazdığı şiirlerinde Şermin, bunun haricinde bütün şiirlerini Aruz'da yazıyor. Geri kalan hepsi Aruz, sadece Şermin hece ölçüsü diyebiliriz. Ağır bir dili var oldukça. Topluluk dağıldıktan sonra dil biraz sadeleşse de genel itibariyle ağır olduğunu bilelim. Peki güzel şiirleri var mı? Birkaç tanesini söyleyelim burada. Yağmur, Sis, Hanı Yağma, Promete, 95'e doğru, Ferda, Sabah Olursa, Mavi Deniz, Tarihi Kadim gibi güzel böyle şiirleri var. Da bunların başında gelen Bir Lahzai Tahür gibi bir şiiri var ki Abdülhamit'in, 2. Abdülhamit'in bombalı suikast düzenleniyor. Suikast, Abdülhamit ölmüyor, kurtuluyor. Onun üzerine ya senin bomban nasıl şaştı diye bombacısına övgüler, Abdülhamit'e de kin nefret kustuğu bir eseri bu. Yine burada Haluk önemli bir isim hayatında. İskoçya'ya gönderildikten sonra Haluk'u İskoçya'ya gönderiyor. Gönderdikten sonra Haluk'un defterini yazmaya başlıyor. Oğlum sana söylüyorum, gençler siz anlayın ifadesiyle gençlere aslında hitabı Haluk nezdinde. Biliyorsunuz Mehmet Akif Asım'la hitap etmişti gençlere. Asım'ın nesliyle Tevfik Fikret de Haluk'la sesleniyor. Ki bu yönüyle de çok büyük kavgaları da var. Edebiyatımızda zangoç yobaz çatışması diye geçen bir anlayış var. Çok Tevfik Fikret'i Mehmet Akif Ersoy zangoçlukla, yani zangoçtan kastım aşırı batılı olma haliyle onlara hizmet eden olarak değerlendirirken Tevfik Fikret Mehmet Akif Ersoy'u yobazlıkla itham ediyor. Bu yönüyle böyle önemli bir atışması olduğunu söylüyoruz. Neyse, Şermin'den de bahsedelim kısaca ve artık bitirelim. Şermin 1914'te yayınlanıyor. İçerisinde 300'e yakın şiir var. Bir tane arkadaşı bir okul açıyor ve çocuklar için şiir olmadığını söylüyor. Bunun üzerine Tevfik Fikret'e başvuruyor ve Tevfik'in yazmış olduğu eserler. Şiir kitaplarına gelelim. Biraz önce söylediğim şiirleriydi. Şiir kitapları değildi. Rübab-ı Şikeste, Tarihi Kadim, Haluk'un Defteri, Rübab'ın Cevabı ve Şermin önemli şiir kitaplarıdır. Bunları bilmekte fayda var. Tevfik Fikret sorulur kardeşlerim, aman dikkat edelim diyelim. Ki çok yakın tarihte de bakın en son 2024 yılında sorulduğunu biliyoruz kendisinin. O yüzden önemlidir diyeceğiz. Ondan öncesinde de yine var ama En son 2024'te sorulmuş. İkinci ismimiz Cenap Şahabettin. Şiire merak sardığı ilk yıllarda Muallim Naci etkisi var. Daha sonra Abdülhamit Tarhan'dan etkileniyor ve Tevfik Fikret ve Halit Ziya Uşaklıgil ile birlikte Servet-i Fünun Edebiyatı'nın 3 önemli isminden bir tanesi oluyor. Parnasizmin az da olsa sembolizmin etkisinde kalmış bir sanatçı. Fransa'ya gidiyor. Fransa'ya okumak için gidiyor. Bir tıp eğitimi almak için eğitimi de alıyor ama yani sadece tıp eğitimi almak için değil de daha o konuyla alakalı derin bilgiler sahip olmak için giderken o da Fransız sembolistlerinden biraz etkileniyor diyebiliriz. Neyse, Arapça ve Farsça yeni kelimeler buluyor. Dili iyice ağırlaştırılıyor. Hatta bu yönüyle Ahmet Mithat Efendi'nin Dekadanlar adlı makalesinde başta Servet-i Fünuncular olmak üzere Cenap Şahabettin'i ağır şekilde eleştirdiğini biliyoruz biz. Sembolistlerin etkisiyle yeni tamlamalar, yine Servet-i Fünun genel özelliklerinde söylediğim saati semen fam gibi, beyaz titreyiş gibi, berfizerin gibi o güne kadar duyulmamış, söylenmemiş ifadeler kullanıyor. Hatta bu yüzden dediğim gibi çok büyük eleştiri aldığını söylüyoruz. Bütün şiirlerini aruzla yazıyor. Hece ölçüsüyle hiç şiiri yok kendisinin. Hatta hece ölçüsünde parmak hesabı diyerek de küçümsüyor aslına bakarsan. Şiirlerinde ahenge, müzikaliteye çokça önem veriyor. Zaten sanat sanat içindir anlayışını benimsediğini söylemeye gerek yoktur sanırım. Bir şiirde birden fazla aruz kalıbı kullanan ilk şairler arasında. Bundan önceki eserlerinde bir şiirde bir tane aruz kullanılırdı ama bu abimiz demiş ki hayır, birden fazla kullanabiliriz demiş. Bu yönüyle de önemli. Milli edebiyatçıların dili sadeleştirme konusunda tartışmalar yaptığı, dilin sadeleştirilmesine karşı çıkmış Cenap Şahabettin. Gereksiz yere böyle bir atarlanmış falan yani. Neyse, herkes gibi yazmamak, ayrı bir düşünmek, mantık dolu fikirli olmak ve özgün fikirleri olan bir abimiz aslına bakarsanız Cenap Şahabettin. Eserlerine geldiğimizde ise Tamat buradaki en önemli şiir kitabı. Zaten bir tane şiir kitabı var. Onun haricinde Körebe diye bir tane tiyatro eserimiz var. Düz yazılarından Hac Yolunda, Avrupa Mektupları, Suriye Mektupları önemli. Yine makaleleri falan var ama onlara çok girmeyeyim şimdilik. Sadece Tiryaki Sözler diye özdeyişleri var. Bu da önemlidir diyelim ve geçelim. Kendisi de sorulmuş ve sorulmaya devam edecek sanatçılarımızdan. Şimdi şiiri bir kenara bırakalım, biraz da düz yazı diyelim. Burada da Halit Ziya Uşaklıgil'den bahsetmesek olmaz. Edebiyatın hemen bütün türlerinde eser vermesine karşın asıl önemli kişiliğini roman ve hikayede gösteriyor. Türk Edebiyatı'na batılı tarzda eser veren ilk büyük romancımız Halit Ziya Uşaklıgil'dir. Kendisini biz biliyorsunuz ki Mavi ve Siyah'la, Aşk-ı Memnu'yla, Kırık Hayatlarla tanıyoruz aslına bakarsanız. Eserlerinde genel itibariyle yüksek zümreye ait kişilerden bahsediyor. Boğaziçi, Beyoğlu, Adalar gibi zengin ve modern semtlerden bahsediyor. Ekmek ya da iş kaygısı yok, kendi hayatında da yok zaten. Sadece aşkı, giyimi, kuşamı, eğlenmeyi düşünüyor bu abilerimiz. Çalışmayı hatta küçümsüyorlar. Bazen kusur bile sayıyorlar aslına bakarsanız. Hiç Yani hiç olmazsa şey derler yani. Vay be çalışıyor mu ya diye üzülüyorlar, öyle düşünün yani. Çevresinde gördüğü olayları ve kişileri aslında anlatıyor. Kendisi gibi insanları anlatıyor daha çok. Realizmle ve naturalizmden bahsediyoruz eserlerinde. Realist psikolojik roman böyle tarzında eser verdiğini söyleyebiliriz kendisinin. Roman ve hikayelerinde Arapça, Farsça kelimeleri çok çok kullanmış. O yüzden aslında bakarsanız artistik nesir dediğimiz bir nesir var. Onun da kurucusu. Bu yönüyle de yine çok eleştirilmiş. Hatta eserlerini ölmeden önce kendisi bir kez sadeleştirilmiş, öldükten sonra da sadeleştirilmiş. Yeni bir cümle yapısı benimsemiş. Bu yönüyle de önemli. Yine Türk Edebiyatı'nda mensur şiirin ilk örneklerini verdiğini biliyoruz biz. Mensur şiirler ismiyle zaten karşımıza gelecek. Bir de Mezardan Sesler iki isim aslında da mensur şiirler diyebilirsin. Romanlarının konusu Aydın, Aydın Çevre, İstanbul. Hikayelerinde ise biraz daha Anadolu'ya indiğini düşünebiliriz. Bence kafidir, her şeyini söyledik. Eserlerini hızlıca söyleyelim. Özellikle önemli olanlarını. Tabii hepsi önemli ama burada bilmeniz gerekenlerden Sefile, Nemide, Bir Ölünün Defteri, Ferdi ve Şükerası, Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu, Kırık Hayatlar önemli eserleri. Nesire Ahiri de var ama yani onu da istersen alabilirsin. Hikayeleri burada önemli diyebileceğimiz Solgun Demet var, Aşka Dair var, İhtiyar Dost var, Kadın Pençesi var, İzmir hikayeleri var. Daha da var da bunlar bence kafi. 40 Yıl, Saray ve Ötesi özellikle dikkat etmen gereken hatıralarından. Yine burada Fare, Füruzan ve Kabus diye tiyatrosu var. Dikkat et. Son olarak Mensur şiiri var. Mezardan Sesler ve Mensur Şiirler diye. Bunlar da önemlidir. Mavi ve Siyah'ın, Aşk-ı Memnun'un, Kırık Hayaller'in mutlak surette içeriğinde bilmende fayda var. En son yanlış hatırlamıyorsam 2021 yılında sorusu gelmişti kendisinin. Ondan önce yine 2000'lerin başında, 2015'te, 2009'da, 2008'de, 2022'de ve 1980'lerde çokça sorulmuştur. En çok sorulan sanatçılarımız arasında yer alır. Diğer ismimiz Mehmet Rauf o zaman. İkinci isim diyelim. Mehmet Rauf, Servet-i Fünun döneminde Halit Ziya'dan sonraki en önemli romancı karşımıza geliyor. Asıl ününü Servet-i Fünun dergisinde yayımlanan Eylül romanıyla sağlıyor zaten. İlk psikolojik romanımız olarak karşımıza geliyor. Hikaye, roman, mensur şiir ve tiyatro alanında eserler veriyor. Eserlerinde özellikle roman ve hikayelerinde kendi yaşadığı ya da yaşamak istedikleri maceraları dile getiriyor. Gözleme yeterince yer vermiyor. Daha çok psikolojik ögelere yer veriyor. Mensur şiir olarak da edebiyatımızdaki en güzel örneklerinden biri olan Siyah İncileri yazıyor. Bu yönüyle de önemli. Hikaye ve romanlarında işlediği genel itibariyle tema aşırı hassasiyet, alınganlık, marazi ruh, intihara varan böyle karşılıksız aşklar var. Biraz daha böyle kötümserlik olduğunu bilelim. Romanlarında sosyal eleştiriye çok fazla yer vermiyor. Sadece Halas diye bir romanı var. Orada İstiklal Savaşı'nın Öncesini ve sonrasını anlatıyor. Bu yönüyle önemli. Çok da uzatmayalım. Eylül, Ferdai Garam, Karanfil veya Kan Damlası, Halas gibi önemli romanları var. Daha da var ama bunlar kafi. Yine Aşikane, Kadın İsterse, Hanımlar Arasında diye böyle hikayelerine dikkat edebilecekleriniz var. Tiyatroları var. Ferdi ve Şükerası, Pençe, Cidal, Sansar bunlar önemli. Bir de tabii mensur şiiri var. Mensur şiiri Siyah İnciler adı altında. Bu da önemlidir. Burada Eylül'ün özellikle içeriğini, Ferdai Garam'ın içeriğini, Halas'ı zaten söylemiştim. İçeriğini bilmekte fayda var. 2000, en son yanlış hatırlamıyorsam 2015'te bir sorusu gelmişti. Tam da 10. yılında belki bir sorusu daha gelir. Burada Hüseyin Cahit Yalçın'dan da bahsedelim. Hüseyin Cahit Yalçın buradaki önemli isimlerinden bir tanesi. Romantik ve öğretici ögelerle süslemiş, içinde cinayetinde bulunduğu Nadide romanıyla ün kazanmış bir abimiz. Daha sonra Hayal İçinde diye bir ikinci romanı var. Bu da aşk romanı. Bununla gelmiş. Genel itibariyle ama zamanını hep böyle tartışmalarla, tartışmalara cevap vererek geçirmiş. Genel itibariyle kalemiyle savaşmış bir sanatçımızdan bahsediyoruz. Yine söylemiştik aslında Servetifünun dergisinin kapanmasına sebebiyet verecek olan Edebiyat ve Hukuk adlı yazıyı da yayınlatan yine kendisi. En karakteristik özelliği polemikçi olması ve bu yönüyle de Kavgalarım adlı eseriyle dikkat çekiyor. Çok da uzatmayalım. Nadide ve Hayal İçinde romanı var. İsmini bilsen yeter. Hayatı Muhayyel ve Hayatı Hakikat Sahneleri diye hikayeleri var. İsmini bilsen yeter. Bir de Kavgaları var. Kavgalarımı da mutlaka eleştiri türünde önemlidir. Buna da dikkat edelim. Kendisinin 2023 yılında sorulduğunu unutmayalım. Ondan öncesi çok da sorulmamıştı. Aslında bunlar önemlileri. Bundan sonrakileri daha hızlı hızlı geçeceğim. Sadece isimlerini vereceğim. Önemli bir eser varsa onlara verip bitireceğim. Süleyman Nazif var burada. Süleyman Nazif'in Kara Bir Gün adlı bir yazısı var. Bu yazısından dolayı İtilaf Devletleri kendisini Malta'ya sürgüne yolluyor. Burada eserler yazıyor. Bu önemli. Onun haricinde Gizli Figanlar diye bir eser var. Onu bilelim. Cenk Türküsü'ne falan yazmış. Yani güzel bir abimiz. Uzatmayalım. Gizli Figanlar, Malta Geceleri önemli şiir kitapları. Bir de Batarya ile Ateş diye düz yazısı var. Bunu alabilirsiniz. Başka da bir şeye gerek yoktur. Faik Ali Ozansoy, Süleyman Nazif'in kardeşi. Kendisi Fani Teselliler diye bir tane şiir kitabıyla ünlenmiş. Daha sonra Elhanı Vatan diye güzel bir şiir kitabı yazmış ama Fani Tesellilerini bilseniz yeterli olacak. Ali Ekrem Bolayır, Namık Kemal'in oğlu. Vasiyet diye bir tane şiir kitabı var. Onunla tanınmış abimiz ve onunla da ün kazanmış. Onu bilseniz yeter. Başka bir şey gerek yok. Sorulma ihtimali düşüktür. Celal Sahir Erozan var. Kadın şair olarak tanınmış. Beyaz Gölgeler diye bir tane şiir kitabı var. Birden fazla var da bunu bilsen yeter. Sorulma ihtimali düşüktür yine. Hüseyin Siret Özsever var. Yine şiirlerinde Bağ Bozumu diye güzel bir şiir kitabı çıkartmış. Bunu bilebilirsiniz ama yine çok sorulacağını zannetmiyorum. Hüseyin Suat Yalçın var. Hüseyin Cahit Yalçın'ın ağabeyi. Gave takma adıyla yazılar yazmış. Gave ismini biliniz. Lane-i Melal diye bir de Gave Destanı diye iki tane şiir kitabı var ama yine çok çok önemli değil. Ahmet Şuayip var. Ahmet Şuayip'ten de kendisi daha çok tenkitle uğraşmış. Bütün tenkitlere cevap vermiş. Tenkit şairi olarak bilseniz yeterli olacak.
Ahmet Hikmet Müftüoğlu var burada bahsedeceklerimizden. Kendisi hikaye ve romanı var. Bu yönüyle önemli. Hikayeleri Haristan ve Gülistan, bir de Çağlayanlar. Bunu alabilirsiniz. Bir de Gönül Hanım var. O da güzel. O Tasviri Efkar'da yanlış hatırlamıyorsam tefrika edilmiş bir roman. İsimlerini bilseniz yeter. Çıkma ihtimali yine düşüktür. Saffet Nezihi diye bir abimiz var. İsmini bilseniz yeter. Bir Zavallı Necdet diye romanı var ama dediğim gibi sorulacağını zannetmiyorum. Saffet Ziya diye bir tane abimiz var. Onun da Salon Köşelerinde diye bir tane romanı var ama yani dediğim gibi yine çok sorulacağını zannetmiyorum bu abilerimiz. Bence kafidir. Uzun bile bahsettik aslında bakarsanız. Servet-i Fünun'un ilk kısmı burada önemliydi. İkinci kısmında biraz böyle şey kısımlardan bahsettik. Daha önemli, önemli olmayan demeyelim de çıkma ihtimali daha düşük olan sanatçılardan küçük küçük bahsettik. Dediğim gibi bizim amacımız daha sınava yönelik bir edebiyat sohbeti havasından ziyade sınava yönelik bir sohbet olsun istiyorduk. O zaman bir sonraki videomuzda yani Fecr-i Ati'de görüşelim. Görüşmek üzere.